Başınıza gelen her kötü şeye üzülmeden önce kendinize şu soruyu sorun. Bundan beş yıl sonra bunun bir önemi olacak mı? Şüphe ettiğinizde sıradaki adımı küçük atın. Zaman her şeyin ilacıdır. Zaman vermeyi bilin. Biriyle beraber ağlayın. Yalnız ağlamaktan iyidir. Hayat çok kısa. Tadını çıkarın. İhtiyacınız olmayan şeyler almayın. Her tartışmayı kazanmak zorunda değilsiniz. Kendinize karşı dürüst kalın. Hayat adil değildir ama yine de iyidir. Kendinizi çok ciddiye almayın. Çünkü kimse almayacaktır. Sevdiğiniz şeyin peşinden giderken hayırı cevaptan saymayın. Anlamı olan şeyler için kendinizi saklayın. Her gün dışarı çıkın. Mucizeler sizi dışarıda bekliyor. Geçmişinizle barışın ki şu anı bozmasın. Eğer bir ilişki bir sır olarak kalmalıysa içinde size değer yoktur. Hayatta her şey aniden değişebilir. Derin nefes alın, zihninizi açar. İşinize yaramayan eşyalarınızdan kurtulun. Sizi öldürmeyen her şey gerçekten de sizi daha güçlü kılar. Mutlu olmak için hiçbir zaman geç değildir. Ama bu da size bağlıdır. Hayat hediye paketiyle sunulmamış olsa da yine de bir armağandır. Mumlarınızı yakın, güzel çarşaflarınızı serin, havalı iç çamaşırlarınızı giyin. Özel günleri beklemek için saklamayın. Bugün o özel gün. İyi hazırlanın ama sonra akışına bırakın. Eksantrik olun. Mor giymek için yaşlanmayı beklemeyin.
Mutluluğunuzdan sizden başka kimse sorumlu değildir. Her zaman yaşamayı seçin. Affedin ama unutmayın. İnsanların sizin hakkınızda ne düşündüğünü önemsemeyin. Durum ne kadar iyi ya da kötü olursa olsun değişecektir. Başarıya teslim olun. Mucizelere inanın. Hayatı izlemeyin, katılımcı olun. Çocuklarınızın yalnızca bir çocukluğu olacak. Onu unutulmaz kılın. Sonunda önemli olan sevginizdir. İş çikolataya gelince değişir. Boşuna direnmeyin. Özenti vakit kaybından başka bir şey değildir. En iyisi henüz hayatınıza girmedi bile. Kendinizi nasıl hissederseniz hissedin, kalkın, giyinin ve çıkın. Hayatta gerçekten sevdiğiniz şeyin peşinden giderken hayırı cevaptan saymayın. Yaşlanmak, erken ölmekten her türlü daha iyidir. Eğer bütün sorunlarımızı toplayıp bir yere atsaydık, başkalarının sorunlarını gördüğümüzde ancak kendi sırtımızı sıvazlardık. En önemli cinsel organ beyindir.